Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yan hesabımda arkadaşlar yükseltmeler dolu bir video yapacağız. Bildiğiniz üzere belediye binası 11'e geçtik ve direkt kartal topunu bastık ve laboratuvar falan filan. Arkadaşlar bugün de yükseltmeler ve hibrit saldırısı için domuz binicisini basmaya çalışacağız. Şimdi normalde bunu da basmak gerekir ama madenciyi de basmak gerekir ama domuz binicisini önce basmalıyım. Çünkü ben domuz binicisini bastıktan sonra kral kraliçeyi yükseltmek istiyorum. Yani hero'ları fullleyip bitirmek istiyorum böyle belediye binasının 11'i. O sebepten dolayı ilk önce biniciyi yükseltmek daha mantıklı geliyor bana. Arkadaşlar her zamanki gibi böyle ilk baş iki saldırı yapalım. Sonra yükseltmelerimize geçelim. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. İşte arkadaşlar karşıma bu çıktı ve güzel bir köy. Bunun içinden geçeceğim diye düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Şöyle tüm elektroları yolladım. Şöyle bir öfke buraya, bir öfke şuraya. Güzel. Bu arada bunlar niye bu tarafa gittiler? Ben dondurmaları unuttum. Çok kötü saldırdım ha. Şöyle bir dondurma daha yolladım. Lan hepsi sağa sola kaydı. Şöyle iki büyücü buraya yolladım. Bir öfke buraya, bir dondurma şuraya. Baksanıza ya. Şöyle bir dondurma buraya. Güzel de. Dur bir dakika ya. Kral kraliçem var. Şöyle bir dondurma buraya yolladım. Yalnız şu X'yi çok fena canı götürdü ya. Dur ya, kral kraliçem var. Kral ve kraliçem var. Hayır alamam ya. Bir şöyle kralı şuradan bıraktım. Kraliçe yok, kraliçe sanırım X yayına gider. Olmadı şuraya gider. Kral orayı açsın. Bakalım. Bekleyelim, bekleyelim. Ya keşke şu... Lan ben koruyucu unutmuşum. Allah'ım ben de diyorum. Bir şey mi bir sıkıntı mı var orduda? Ya gene benim dikkatsizliğimden dolayı. Yemin ederim ya. Ya ne kadar Beyinsiz hissediyorum ya kendimi. Şaka şaka, o kadar da değil. Ya ama arkadaşlar unutmuşum ya koruyucu yollamayı. Belki Allah'ımı almıştık ha. Gerçekten. Belki almıştık maçı. Şöyle kralın özelliğine bastım. Hızlı bir şekilde belediye binasını alsın. Şöyle koruyucunun özelliğine bastım. <clears throat> Arkadaşlar ya. Ya nasıl unutmuşum koruyucuyu. Vallahi ya. Nasıl unutmuşum. Neyse. Eve dönelim. Güzel bir ganimet de aldık. Yıldız bonusu da geldi. Çok iyi. Şöyle öfke. Şöyle eşleşme bul. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar karşıma bu çıktı ve güzel bir köy. Şöyle 3 yıldırım buraya. Dur bir dakika, tamam. 3 yıldırım şuraya. 3 yıldırım da tam buraya. Güzel. Şimdi bir elektro buraya, bir elektro buraya, bir elektro da şuraya. Güzel. Diğerlerini de direkt yolu açsınlar diye yolladım bunları. Sonra bir okçu şuraya, bir okçu buraya. Yüzde arttırsın mı? Yo. Ama daha ilk saldırıda nasıl unutmuşum koruyucuyu yollamayı. Ben bugün hastaydım. Bugün değil de arkadaşlar, bugünlerde hastaydım biraz. Kusura bakmayın, video falan gelmiyordu. Arkadaşlar üşütmüştüm, grip olmuştum. Yani tüm hastalıklar olmuştu resmen. Ama merak etmeyin, şu an iyiyim. Hiçbir sıkıntım da yok. Bu arada tüm elektrolar şu tarafa gitti ya. Dondurmamı hazır tuttum. <coughs> Kusura bakmayın. Şöyle bir dondurma oraya attım ama kaçırdım. Şöyle koruyucunun özelliğine bastım. Sonra dondurmayı tam şuraya yollayacağım. Hatta yolla. Şimdi yolladım. Güzel. Şöyle bir kral kraliçeyi sol taraftan yolladım. Güzel. Şöyle iki büyücüyü de aynı taraftan yolladım. İşte Bakalım üçleyebildik mi? Hayır. Sanırım üçleyemedik arkadaşlar. Evet. Bakalım, hayır. Üçleyemedik. Koruyucu diyorum ya. Kralın özelliğini bastım. Ya keşke basmayaydım. Bakalım. Bu arada bir seviye kalmış 40. 40. seviye kral olması için. Güzel. Şöyle 32 saniye süre var. Böyle bekleyelim, yüzde artsın. Bu arada arkadaşlar inşallah time fail değil ya. Bakalım time fail mi? Şöyle kraliçenin özelliğine bastım. Arkadaşlar ya %99 time fail. Ya şu inşaatçı var ya, şu inşaatçı kulübesi. Yok olsaydı time fail olurmuş ya. Ya şansıma bak. Neyse. Arkadaşlar yükseltmelere gelince ilk baş laboratuvardan yükseltme yapalım. Yükseltme yapabilmem için bunu basmalıyım. 18.000 diyor. 18.000 kara iksirim var. Şöyle 10.000 de buradan gelse etti 28.000, 25.000 de eklesek etti 40, 50, 53.000 olur. Bu kaç bin istiyordu? <clears throat> Aa, yeter de artar. Ben gidelim hemen şuradan 25.000 kara iksir satın aldım 300 madalya karşılığında. Ve arkadaşlar ucu ucuna yetiştirdim. Çok iyi, çok. 6. seviye domuz binicisini yükselttim. Ucu ucuna yetiştirdim. Şimdi koruyucumuzu şöyle yükseltmeye alalım. Sonra ordu kampı yükseltmesi yapacaktım ya. Keşke yükseltmeseydim. Neyse. Sonra bir tane de cehennem kulesi. Oo, 5,5 milyon. Pardon, 5 milyon 200 bin. Çok fazla ya. Şöyle hazinemi toplamayayım, boş verelim. Şöyle bir X'yi yükseltelim. Bir tane de <clears throat> okçu kulesi yükseltelim. Bak yavaş yavaş sesim kısılıyor. Şöyle başka ne yükseltebilirim? Bir top yükseltelim. Şimdi düzeldi arkadaşlar. Yani kendi kendine sesim kesiliyordu.
Başka bomba mı yükseltsek? Hayır. Sonda bunu mu yükseltsem? 5. seviye olur. Bir bakalım iksirle bir şey yükseltebiliyor muyum? Altın deposu diyor, onları yükseltmem. Bari iki tane duvar yükseltelim ya. Şöyle güzel. Ganimet arabasını toplamayayım. Tamam arkadaşlar. Bir tane de şey yükseltelim. Büyücü kulesi. Arkadaşlar videom bu kadar da umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.